Merhaba değerli izleyenler, önemli birkaç başlığı sizlerle paylaşmak istiyorum. Avrupa Konseyi Öcalan, Demirtaş ve Kavala hakkında devrede. Evet, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi on beş Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Türkiye'ye getirildikten sonra İmralı F tipi kapalı cezaevinde tutulan ve yüksek güvenlikli cezaevi olarak adlandırılan bir cezaevinde tutuluyor. P K K lideri Abdullah Öcalan'a dair ihlal kararının uygulanıp uygulanmadığını gündeme alma kararı aldığını açıkladı değerli izleyenler. Bu önemli bir gelişme. üç yıl aradan sonra ilk defa Avrupa Konseyi Öcalan'a ilişkin bir gelişmeyi gündeme almış oldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi on sekiz Mart iki bin on dört tarihinde Abdullah Öcalan'ın şartlı salıverilme hakkında sahip olmaksızın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum edilmesini, yani umut hakkı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı bulduğunu duyurmuştu. Evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne işkence ve kötü muameleyi yasaklayan üçüncü maddeye aykırı olduğuna karar vermişti değerli izleyenler. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararının yerine getirilip getirilmediğini denetleyen Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi de ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla ilgili umut hakkını doğuracak yasal düzenlemeler ve uygulama değişikliklerinin sağlanması için Türkiye'ye dair denetim sürecine başlamış oldu. Ancak denetim süreci başlatılmasına rağmen kararlar Bakanlar Komitesi'nin toplantı gündemine alınmadı ve herhangi bir yazılı karar oluşturulmadı şu ana kadar değerli izleyenler. İşte Bakanlar Komitesi'nin Haziran ayı toplantısında Abdullah Öcalan'ın da içinde olduğu grup bir dosyanın yeniden gündeme almasına karar verildi. Bu oldukça önemli bir gelişme. Bakanlar Komitesi on dokuz, on yedi on dokuz Eylül tarihleri arasında yapacağı toplantıda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ihlal kararlarının ve gereklilerinin uygulanıp uygulanmadığını denetleyecek. Bu konuda komite gerekli gördüğü takdirde kararın neden uygulanmadığına dair Türkiye'den izahat isteyebilecek değerli izleyenler. Evet, Demirtaş ve Kavala ile ilgili de dosyalar gündeme alınacak değerli izleyenler, onu söyleyelim. Bakanlar Komitesi ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin derhal tahliye edilmeleri gerektiği yönünde karar verdiği H D P eski eş genel başkanlarından Selahattin Demirtaş'ın ve insan hakları savunucu Osman Kavala'yı da tekrardan gündeme alma kararını duyurdu. Aslında bu üç önemli dosya değerli izleyenler, üç önemli dosyanın Avrupa Konseyi tarafından yeniden gündeme alması büyük bir önem. Komite daha önce de bu kararlara gündemine almış ve Kavala hakkında verilen kararın uygulanmaması nedeniyle ihlal prosedürü başlatmıştı. Fakat şu ana kadar da herhangi bir yaptırım Türkiye'ye uygulanmış değil değerli izleyenler. üç dosyanın birden bu toplantıda ele alması da kendi başına elbette ki bir önem arz ediyor. Özellikle son üç yıldır avukatları, ailesi P K K lideri Abdullah Öcalan'la görüşmüş değil. Hatta Mehmet Öcalan, kardeşi Mehmet Öcalan bir süre önce yaptığı açıklamada kardeşinin yaşayıp yaşamadığına dair de ellerinde herhangi bir bilgi olmadığını, Adalet Bakanlığı'na yapılan bütün başvurular aslında sudan bahanelerle geri çevriliyor. yetmiş beş yaşında bir Kürt siyasetçi tam yirmi beş yıldır cezaevinde tecrit altında tutuluyor. İşte Bu tecridin kırılması için de Kürdistanlılar ve yine Öcalan'a destek veren, Öcalan'ı kendine halk lideri olarak görenler de dünyanın birçok noktasında eylemler süreci başlatmış durumda. Her yerde neredeyse tecridin kaldırılmasına yönelik eylemler gerçekleştirilmeye devam ediyor. Değerli izleyenler, başka bir haber var gündemde, o da yetmiş sekiz yaşında cezaevine girdi. Emin Soyal maalesef yaşamını yitirdi. Evet, Şırnak İdil ilçesine bağlı Ereban beldesinde on dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Siirt Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı bir soruşturma kapsamında örgüte yardım etmek iddiasıyla tutuklanmıştı ve daha sonra serbest bırakılmıştı. yetmiş sekiz yaşındaki Emin Soysal tedavi gördüğü hastanede maalesef yaşamını yitirdi. Görme, işitme kaybı, kalp yetmezliği ve birçok hastalığı olan yine yüzde doksan beş engelli raporu olmasına rağmen gözaltına alınan Soyal yirmi üç Ekim iki bin yirmi üçte çıkarıldı, mahkemece tutuklandı ve Batman M tipi kapalı cezaevine gönderildi. Avukatlarının tutuklanmasına yaptığı itiraz üzerine Soyal altı Kasım iki bin yirmi üçte tahliye edildi. Evet, cezaevinden çıktıktan sonra e, Mezopotamya Haber Ajansı'na konuşmuştu. Soyal tutsak edilen arkadaşlarını geride bırakmanın üzüntüsünü yaşadığını dile getirmişti. O da maalesef cezaevine çıktıktan kısa bir süre sonra yaşamını yitirmiş oldu. Değerli izleyenler, gündemde olan aslında birkaç gündür Amediye ve Amediye'ye bağlı ilçelere yoğun bir askeri yığınağın yapıldığına yönelik bilgiler gelmeye başladı. Evet, bölge hareketli, bölgede çatışma haberleri gelmeye devam ediyor. Türkiye'nin K D P'nin de fiili olarak aslında destek verdiği büyük bir operasyona hazırlandığı gelen bilgiler arasında zaman zaman çatışmalara ilişkin görüntüler de geliyor. H P G Basın ve İrtibat Merkezi yaşanan çatışmalarda askerlerin yaşamını yitirdiğine dair dün akşam bir haber paylaşmıştı. yedi askerin yaşamını yitirdiğini. Yine Rojnews'te alan, yer alan değişik görüntüler, haberler var değerli izleyenler. Bölgeye, özellikle Amediye kırsalına büyük bir askeri konvoyun sevk edildiğini, ağır silahların içerisinde olduğu askeri konvoyun sevk edildiğine yönelik bilgiler geliyor ve sevkiyatın K D P kontrolünde yapıldığına yönelik bilgiler paylaşılıyor. Elbette ki Güney Kürdistan'ın büyük bir bölümü işgal edilmiş durumda. Türk askerleri, Türk ordusu son birkaç gün içerisinde, özellikle son bir haftada değerli izleyenler üç yüzün üzerinde tankın bölgeye yerleştirdiğini ve Zap, Avaşin ve Metina gibi birçok alanda üst tepelere dün gece itibariyle büyük indirmeler yaptığını ve bu indirmelerde zaman zaman gerillanın da e, karşılık verdiği çatışmaların da devam ettiğini söylemek mümkün değerli izleyenler. Bütün bu detayları tabii ki akşamki bültende izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.